Merhabalar, Dopigo'daki bir ürünün paraşüt'e nasıl aktarılabileceğini ve aktarıldıktan sonra da stok, fiyat ve benzeri bilgilerin nasıl güncellenebileceğini konuşacağız bu videoda. Şu an Dopigo'nun ürünler listesindeyiz ve ilk sıradaki ürünün paraşüte bağlı olduğunu görüyoruz. Bunu sağ taraftaki paraşüt logosu üzerinden anlayabiliriz. Ancak ikinci sıradaki ürün ise paraşüte bağlı durumda değil. Şimdi bu ürünü paraşüte göndermeyi deneyelim. Bunun için ürünü yeni sekmede açıyorum. Test ürün isminde bir yeni ürün oluşturdum ve bu ürünün temel bilgileri girili durumda, satışa çıkarılmaya hazır durumda. Ürünün ismi girili, satış fiyatı, stok bilgisi, KDV'si, alış fiyatı gibi bilgileri yine aynı zamanda girili durumda. Ve şimdi bu ürünü satışa çıkaralım. Paraşüte gönderme butonu biraz alt kısımda ama istersek sağ taraftaki paraşüt logosuna tıklayarak otomatik olarak sayfanın alta kaymasını sağlayabiliriz. Ve burada paraşüt için bir gönder butonu bulunuyor. Bu butona tıkladığımızda ürün paraşüte aktarılmış olacaktır. Şu an gönder butonuna tıkladım. Sistem ürünü göndermeye başladı ve hatta gönderdi. Paraşüt logosunun sağ tarafında şu an bağlı butonunu görüyor olduğumuz ürünün başarıyla paraşüte yansıdığını ifade ediyor. Hatta bağlı butonuna tıkladığımızda ürünün paraşütteki kaydını görebiliriz. Ürün için Dopigo'da girdiğimiz fiyat bilgisi 65 TL idi. Alış fiyatı 40 lira. KDV'si %8 ve stoğu da 12 idi. Bu bilgilerin paraşüte doğru şekilde yansıyıp yansımadığına bakalım. KDV'si %8 görünüyor. Stoğu 12 görünüyor. Alış ve satış fiyatı ise şu an KDV hariç olarak görünüyor ama KDV dahil fiyatını görmek için düzenle butonuna tıklayabilirsiniz. Biraz alt tarafta alış ve satış fiyatında doğru şekilde paraşüte yansıdığını görüntüleyebilirsiniz. Tabii bu yaptığımız işlem ürünü sıfırdan satışa çıkarma işlemiydi. Siz daha sonradan satışa çıkarmış olduğunuz bir ürün üzerinde güncelleme yapabilirsiniz. Alış fiyatını, satış fiyatını, stoğunu ve KDV'sini güncelleyerek bu bilgilerin paraşüte yansımasını sağlayabilirsiniz. Tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Paraşütün entegrasyon ayarları sayfasında ve biraz da altta stok değişikliklerini gönder ve fiyat değişikliklerini gönder isminde iki farklı ayar bulunuyor. Bunların aktif olduğuna dikkat etmek gerekiyor. Aktif olduktan sonra fiyat ve stok güncellemelerini ancak pazar yerlerine, daha doğrusu paraşüte gönderebilirsiniz. Genel olarak da güncellemelerinizi bu şekilde yapabilirsiniz.